Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, al, al. Bugün salonumuzda Versiz Can'la birlikte bütün arabalarımızı dizdik. Şimdi sizlere onları sırayla birlikte sayacağız. Başla. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, 14 13, 16 30, 18 13, 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 30, 36 37 38 39 40 41 42 43

sixty eight, 71, 72, one, seventy two, 76, 77, 78, four, seventy five, six, seventy seven, seventy eight, eighty, eighty eighty eight, eighty nine, ninety, Ninety two. Ninety three. Ninety four. Ninety five. Ninety six. Evet. Tam kaç taneymiş oyuncağımız? 100. 100 tane oyuncağımız varmış. Evet. Peki oyuncaklarımız bin tane olsaydı kaç olacaktı? One thousand. One thousand. Evet. Görüşürüz çocuklar. Görüşürüz.